Buyurun, kimi aramıştınız? Merhaba Şapşal. Merhaba Şapşal. Baş Hoş mu ah, Şapşal? Ah, ah. Betiş'i göreceğim. Betişi gibi göreceğim. Ne göreceğim. Tut tut Merhaba şapşal. İyi geceler Eda. İyi geceler Dudu. İyi geceler şapşal. Anne. Eda. Kim bu adam? Eee. Şey şey, ay, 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 şey Karının eski sevgilisi Ne? Eski karının eski sevgilisi Ne? Eski karı ne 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 ne? Kim gelmiş tatlım? karının Kim gelmiş tatlım? Aa aa sana senden vazgeçmeyeceğimi söylemiştim. Ne? bana burada neler olduğunu biri anlatabilir mi lütfen? Ben fena alıyorum. Benim kulaklarım mı oluyor? Çok kötüyüm ben. Ne oluyor? Kabus mı bu ya? Allah Allah. Hayır o. Beğendin mi? Duygusuz, kaba şey. Ne oldu ya? Bu adam da kim? Selam bücürler, iyi geceler bücürler. Ben Betüş'ün eski karısı Tuma. Ne diyor bu adam Betüş ha? Söyledikleri doğru mu? Bugün yaşanıp bitmiş bir şey hayatım. Betüş? <laughs> Buyurun, kimi aramıştınız? Bana bak, karımı duydun. Şimdi defol git evimden. Gitmezsem ne yaparsın ha? Ne mi yaparım? Göstereyim. Olmaz Sadık'cım, hayır. Hayır hay karışma Aşk. Çekil. Şey Puh! Uf.

баяс кимсін мес кимсын мес кисын